Soğuk bir kış günü ve biz neredeyiz? Şu anda biz tarihi Çekya sokaklarındayız. Ne yapıyoruz? Geziyoruz tabii. Bu gördüğünüz yer Çekya'da tarihi Aşk Köprüsü dediğimiz yer. Heykeller çok eski, çok inanılmaz, çok güzel desenleri, işçilikleri harika yapılmış. Göründüğü gibi harika, muhteşem. Burası tarihi Aşk Köprüsü. Gerçekten mükemmel bir yer. İnanılmaz. Hani hakikaten böyle Harry Potter'ın çizgi kahramanı dizilerinde, filmlerinde olur ya, tam bir o görünümde. Aylardan Şubat, Şubat 5 olması lazım, 4-5 ve inanılmaz soğuk. Çok soğuk. Kar yeni çekildi. Göründüğü gibi çok güzel bir köprü burası. Bütün Çekya'ya gelip de burayı görmek isteyen, bu köprüde gezmek isteyen insanların mutlaka uğradıkları Aşk Köprüsü. Gerçekten muhteşem bir yer. Size buradan görüntüleri veriyorum. Çok kalabalık değil, kış ayları olduğu için çok kalabalık gözükmüyor. Ama inanılmaz, inanılmaz bir manzara var. Ben burayı çok seviyorum, çok beğeniyorum. Ve zaman zaman fırsat buldukça da geliyorum. İşte göründüğü gibi. Muhteşem. Şöyle ufak bir köprünün yarısına kadar gidip görüntüleri size vereceğim. Gerçekten çok güzel. Burada bir bot turu da yapmıştım ben. Geçen 2-3 ay önce. O da çok güzel. Heykellerin detayları, bütün işçilikleri inanılmaz. Ve bunların çok çok uzun yıllar önce yapıldığını bilmemizle birlikte bu kadar güzel detaylarla nasıl yapıldıkları gerçekten inanılmaz. Göründüğü gibi şöyle yaklaştırayım. Şöyle. Çekya'dayız, Aşk Köprüsü'ndeyiz. Size buradan sağlık ve mutluluk diliyorum. Hoşça kalın.